Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'den dört ila bir lig Galatasaray mağlubiyeti sonrasında transfer ve kadro planlamasına dair çarpıcı itiraflar geldi. Takımın mevcut durumunu ara formüllerle idare etmeye çalışmak istemediğini Başkan Ertuğrul Doğan'a mesaj olarak iletti. Acil çözüm istedi. Ozan Tufan üzerinden mesaj kadro mühendisliğindeki eksikliklere dikkat çeken Tekke, ara oyuncularla geçici çözümlerin takımı bir yere kadar taşıyabileceği vurguladı. Sakatlık kabusunun kadro tercihlerini nasıl etkilediği sorusuna kariyerinde ilk kez sol bek oynadı diyerek Ozan Tufan örneğiyle yönetimin önüne serdi. Nokta atışı oyuncu istiyor Tekke, ara transferde nokta atışı oyuncular istiyor. Umuyor. Başkan Ertuğrul Doğan'a, bak bu bizim için çok önemli. Yoksa bu süreç istediğimiz gibi ilerlemez diyerek beklenti içinde olan camianın hevesinin kırılmaması için yatırım yapılması zorunluluğunu ortaya koyuyor. Fatih Tekke'ye göre ligin ikinci yarısı başlamadan önce oyuncu transfer elzem. Trabzonspor yönetimi de hocaya göre çok emek harcıyor. Ama henüz yaklaşılan bir oyuncu yok. Tekke'ye göre transferde hızlanmazlarsa tren kaçacak. Oğuz Aydın üzerinden mesaj transfer konusunda Tekke'nin onay verdiği oyunculardan bazılarıyla temas kuruldu. Beğeniyoruz, on milyon euro istiyorlar ve olmuyor dediği oyuncu ise Oğuz Aydın. Alanyaspor'da genç teknik adamla çalışan milli oyuncu, Dünya Kupası için Trabzonspor'a gitmek istedi. Ancak Fenerbahçe'nin belirlediği rakam çok yüksek geldi. Tekke'nin ara oyunculara kalıyoruz dediği isimler de Kazeem Olaigbe, hocasıyla kavga ettiği için geldi ve Benjamin Batshuayi, uzun süre sakatlıktan çıktı, olarak öne çıktı.